Adaletten ve sağlıktan sorumlu tek bir kişi ve daha niceleri.
Kar yağışının tüm mikropları temizlediği bir anlamlı buluşmada bakın bir kongre yapıyoruz. Salgının olduğu bir dönemde kongre yapıyoruz. Salon lebalep dolu.
Lebalep dolu.
Ankara, Eskişehir, Yozgat.
Ben mesela o, o dönem yayın yapamıyordum. Ya bu bir geçen hafta. Ya keşke yapabilseydim de açsaydım. Sağlık Bakanı'na hiç sinirlenmediğim kadar sinirlendim. Yani başımda bir şey gelirse artık Allah kerim, verecek bir canımız var. Yani böyle bir söylem olmaz. Çıkıp şey diyor, seksen dört milyonda sorumludur. Neye sorumludur ya? Ya şu taşınma ve böyle çok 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 acil yapılması gereken işler dışında ben bir senedir, bir seneden uzun süredir evden çıkmıyorum abi. Arkadaşlarımla çıkıp işte çık, sahile gideyim, aman gezeyim, takılayım, bir şeyler içeyim. Bunu yapamıyorum. Nasıl sorumludur ya? Ulan taşındım ben, ev taşıdım, orada bile bilet alırken bin kere düşündüm. Ulan acaba bir şey olur mu diye. Ki halkın çoğu yani dışarıya çıkmak zorunda e, olan insanları bir köşeye bıraktığında çok büyük bir kısmı öyle. Ya sen bu, bunu göreceksin. Bunun üzerine çıkıp şey diyecek abi, yani birisi işte şurada burada orada burada hadi toplanalım miting yapalım diyecek. On binlerce insanı toplayacak. Sen buna ses çıkartmayacaksın. Sırf senin partinin lideri diye. Çıkıp şey diyeceksin, halk sorumludur ya. Hadi oradan be. Hadi oradan ya.
Hoş geldin. Sivas, Erzincan, Kayseri. Hoş geldin. Aydın, Çanakkale, İstanbul. Hoş geldin. Antalya, Muğla, Mersin. Hoş geldin. Kastamonu, Çorum, Erzurum. Hoş geldin.
Hoş geldin.
Bursa, Bursa. Yeşil Bursa ne alemde? Rize. Ne diyorsunuz? Maşallah.
Böyle bir çalışma yapmış Cumhuriyet Halk Partisi. Ya ondan sonra da Sağlık Bakanı bir düzeltme yaptı artık. Ya ben sorumlu deyince sorumluluk taşıyor anlamında dedim vesaire diye de yani seksen dört milyon sorumlu deyince oradan o anlaşılmıyor abi. Yine de haberin olsun, benden sana bir minik vatandaş tavsiyesi yersen. <clears throat> Bu ne Kostraf? Yakal yakalayamıyorum. <laughs> Gitti bu arada.
Tıklayamadım abi. Çok çok hızlı gitti. Bir, bir daha atarsan yakalamaya çalışırım ama. Dur. Amına koy. Heh, lan. Aşkım burası mı? Dur. Ak Gençlik videosu. Bu maskeli balo ve onun sahte yüzleri.
Dostlarımızla beraber Allah'ın izniyle iktidar olacağız.
Dostlarımızı
Bu ne? Bu da AK Parti. Bak bir C H P'den, bir sağdan, bir soldan.
açar mısınız?
Abi bizi destekleyen H D P dahil diğer tüm siyasi parti.
H D P ile neden beraber bir arada falan?
Hmm, okey.
Biz Y P G'yi terör örgütü olarak görmeyiz. Kendi bulunduğu yerde kendisini, halkını savunan bir örgüt olarak görürüz.
Bunu kullanmaktan artık yorulmadınız mı abi bu arada ya?
Ben Recep Tayyip Erdoğan'a terör örgütlerine yardım ve yataklık yapıyorum diyorsam bir bildiğim var herhalde.
Y P G mevzusunu.
Tabii ki siz daha iyisini bilirsiniz de bu H D P işi ya bizim moralimizi bozuyor. Yani bizim kafamıza yatmıyor ya da öyle diyelim. Yani köylünün kafasına bu iş yatmıyor Sayın Genel Başkanım.
Sen soğan üreticilerine para verip o ürünü aldın, fakir fukaraya dağıttın diye biz karşı mı çıktık? Bari işte ise şu patates üreticilerinin sorunlarına eğilsinler. Ben eğileceklerini sanmıyorum. Vatandaşa soğan dağıtıyor şimdi, patates dağıtıyor şimdi. Şu akla bakın, şu mantığa bakın.
Güzel. Ama konuşmaların ya konuları çok yakından takip ettiğimiz konular olduğu için çok yani daha doğrusu bir kısmını çarpıtılmış konular olduğunu biliyorum yani. O yüzden <laughs> ay ay ay. <laughs> Acaba nasıl yaptınız bu videoyu diye bir düşündüm. Ya Y P G mevzusu falan burada defalarca konuştuk, açtık, tarihlere baktık yani.